Haydi bakalım. Hop. On dakikaya hazır olursanız beraber çıkarız. Biz dışarıda bekleyelim onları. Osman hocam hayırlı günler. Hadi, gel, öpeyim bakayım. Hadi bakayım. Oh. Allah yine cükle versin. Beş dakikada kapıda olurum. Hadi bakayım hocam. Al haydi şunu çabuk giyin. Allah ben giyindim ya. Hakimin karşısına çıkacağız son. Böyle az bir bakımlı Kendine güvenli olacaksın. Haydi. Şimdi karıya benzedim işte. O ne demek Asiye abla tövbe yarabbim. Ama neyse ne, kadın kadın oldun demek. Gel bakalım otur şimdi şöyle. nefes. <laughs> tamam kuzum, tamam. Sakin ol. Bana hep... ...hep morluklarını kapat derdin. Sürerdim. Gecirdi. Kınamazdım bile. Ama yine de o şeyleri sürerdim. Sürmez kum ama sürmez Özür dilerim ablam bilemedim. Abla. Hadi çıkalım. Hava alayım biraz. Çıkalım kuzum. Nefes. Nefes. Nefes iyi misin? Ben yine alestilasyon görüyorum. Ben yine olmayan şeyler görüyorum. Ben babamı görüyorum. Nefes. Nefes. Eğer şu herifse, ben de göreyim. Nefes, o kim? Baba. Yıllar sonra seni böyle mi görecek? Yazıklar olsun. Hop yavaş. Kaçtığın herif bu mu? Dostum bu mu? Sana yavaş dedik değil mi? Bak babasısın. kendimiz zor tutarım. Babasının da başını öneydi o. Şerefimi iki paralık ettin. Şeref kimsen sen kim ula? Şeref kim sen kim? Defol git! Bizdansız! Bir baba kızını satar mı ulan? Satar mı? Ben kızımı satmadım. Ben kızımı Allah'ın emriyle Vedat sayara verdim. Ulan sallama. Nikahları yok. Benim kızım, Allah katında Vedat'ın imam nikahlı karısıdır. İmam niye bize geldi ki? Belki de bizim moruk nalları dikmiştir. İmam da onun cenaze namazını kılmıştır. Öyle deme. Sonuçta bizim babamız. Ne oluyor burada? Kız kardeşinin nikahına geç kaldın Salih. Nefes. Bak, kocan seni almaya geldi. Ne kocası ya? Ben kimseyle evlenmeyeceğim. Sanırım bunun için biraz geç kaldın Nefes. Baban o kadar çok ısrar etti ki imam nikahı kıyalım diye... ...az önce kendisinin vekaletinde karım oldun. Ölürüm de senin karın olmam. Kimsenin karısı olmam. Abi yalvarıyorum bir şeyler yap. Ne olursun bir şeyler yap. Vedat Bey, bir yanlışlık olmuş. Sanırım babam yine sarhoştu. Necip, Salih'in biraz hava alması gerekiyor gibi geldi bana. Bırak! Abi! Bırak! Abi! Nefes, Abi! Baba, yalvarıyorum bir şey yap, ne olursun yap. Babacığım ne olur, abi! Nefes, Hazırlan, evimize gidelim. Ben senin karın değilim. Ben evlenmedim. Evlenmedim. Bu ufak sorunu çöz... ...ve karımı hemen bana getir. Eğer çözmezsen... ...olacaklardan sen sorumlusun. Babacığım.